Seldadan doğal lezzetler, evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yağmurlu bir Sakarya'dan herkese selam olsun. Değerli bacılarım, kardeşlerim, bugün harika bir pırasa böreği yapacağız. Pırasanın tam mevsimi. Şöyle yüz gram tereyağımı tavamda erittim. Çok fazla eritmedim. E, oda ısısında olması gerekiyordu. Ben de dışarıdan geldim. Zamanım yoktu. Hemen tavama koydum. Bakın yarı eridi. Yarı katı halde. E, yüz gram tereyağım. Bir tane yumurtamız. Bir çay bardağı yoğurdumuz. Şöyle israf olmasın. Bir çay bardağı suyumuz. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Şöyle bir tatlı kaşığı, tam dolu olmayacak tuzumuz. iki yemek kaşığı da sirkemiz. Çıtır çıtır baklava tadında harika bir pırasalı börek yapacağım bugün. Dilerseniz buzluğa kaldırın. Dilerseniz hemen pişirin. Dilerseniz pişmiş olarak kaldırın buzluğa. Hemen unumuzu ilave edelim. Burada beş su bardağı unum var. Un farklılık gösterebilir unumuzun ölçüsü. Unun kalitesinden, yumurtamızın büyüklüğünden, küçüklüğünden unun ölçüsü değişebilir. Her zaman söylediğim gibi. Şöyle spatula ile toplayalım. Videolarım saat on altıda yayınlanıyor her gün değerli canlar. Saat on altıda beni izleyebilirsiniz her gün yeni videomu. Beni izlediğiniz için, bana destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz şimdiden hakkınızı helal edin. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Abone olmayan değerli takipçilerim, abone olmak tamamen ücretsiz.
Abone olabilirsiniz. Beni desteklerseniz, küçük de olsa bir yorum atarsanız, beğeni yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Sizlere ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hakkınızı şimdiden helal edin. Hemen şöyle tezgahımızda böreğimizin kıvamını nasıl belirleriz değerli takipçilerim. Bunu ilk defa hamur açacak takipçilerim, dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Gerçekten evde harika şeyler çıkıyor ortaya. Şöyle hamurunuzu toparlayın. Toparladıktan sonra tezgahınıza bir yemek kaşığı kadar ununuzu atın. Bu şekilde tezgahın üzerinde yoğurun. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda bakın unu gittikten sonra tezgahımıza hamurumuz yapışacak. Çünkü bu hamurumuz yumuşak. Şu şekilde bakın görüyorsunuz. Bakın. Yağlı bir hamur olmasına rağmen gene de tezgahımıza yapışıyor. Şöyle hemen unumuzu serpeceğiz. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda böreğimizin kıvamı olmuş demektir. Orta sertlikte bir hamurumuz olacak. Bakın. Bu bir püf noktası. Kesinlikle buna çok dikkat edin. Bakın unsuz haliyle yapışıyor. Görüyorsunuz. Şöyle beş su bardağı unumuzu boşaltıyorum. Ve hamurumuzu güzelce altı yedi dakika yoğuracağım. Şöyle hamurumuzu bakın orta sertlikte bir hamurumuz oldu. Görüyorsunuz. Asla tezgaha yapışmıyor un kullanmamama rağmen. Eğer hamurunuzu sert yaparsanız e, açamazsınız. Hamurunuz yırtılır. Sizi çok yorar. Bu hamuru açarken asla yormayacak sizi. Hemen şöyle bakın kıvamını. Hamur açmanın birinci püf noktası ve en önemlisi gerçekten kıvamının güzel olması. Ve kesinlikle uzun süre yoğurmanız. Ne kadar uzun yoğurursanız gerçekten hamur o kadar kıvam alır ve güzel sonuç alırsınız. Şöyle tam ortadan keselim. on tane beze yapacağım burada. on tane eşit. Şöyle.
Şöyle mandalina büyüklüğünde on tane bezemi yaptım. Hemen bezelerimizi üzerine şöyle temiz bir poşet yardımıyla üzerini kapatacağız. Üzerinin kurumaması gerekiyor. Tezgahımızın üzerinde bir saat dinlendireceğim. O arada da iç harcımı hazırlayacağım. Şöyle pırasamı güzelce kıydım. Yarım kilo pırasamı ince ince yıkadım. Hemen bir çay bardağı zeytinyağı veya sıvı yağ, hangisini kullanıyorsanız, bir çay kaşığı da tuzunu atacağım. Hemen kavurma işlemine geçiyorum. Hemen iç harcımızı bu şekilde pırasamı kavurdum ve soğuttum. Kesinlikle pırasa soğuk olacak. Ee, burada tuzum, kimyonum, karabiberim, pul biberim var. Hemen baharatlarımı da attıktan sonra şöyle yüz gram lor peynirimi içerisine ekledim. İç harcımız hazır. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum malzemelerimi. Oradan da bakabilirsiniz değerli takipçilerim. Hemen iç harcımızı kenara kaldırıyorum. Ee, böreğimizi açma işlemine geçelim. Hemen şöyle e, burada bir çay bardağı nişastam, dolu dolu bir su bardağı unum var. İkisini güzelce karıştırdım. İyice harmanladım ikisini karışık nişastayla unumuzu. Şöyle hemen tatlı tabağı büyüklüğünde hamurlarımızı açalım. Bezelerimiz dinlenmiş. Bakın, gerçekten kıvamı o kadar güzel ki. Bu hamur kesinlikle harika açılacak. İnanın hamurumuz bir saat dinlendi. O kadar güzel açılıyor ki. Bizi yormadan hemen şöyle açtığım hamurlarımı şöyle kenara kaldırıyorum.
Şöyle bir tanesini alacağım. Açma işlemine geçeceğim. Üzerine temiz bir sofra beziyle kapatalım. Üzeri kesinlikle kurumasın. Merdanemizi kaldırıyorum. Oklavamı alıyorum. Hemen şöyle nişastalı un karışımımızdan yufkamızın üzerine sürekli yufkamızı saat yönünde çevirelim. Bakın nasıl açıldığını görüyorsunuz. Hamurumuz o kadar güzel ki. Yağlı bir hamur, gerçekten çok güzel böreği oluyor. Dilerseniz buzluğa kaldırın. Dilerseniz hemen pişirin, tüketin. Şöyle kenarlarına çok az un serptim. Yufkamızı görüyorsunuz. Bu şekilde açtım. İnanın inceltsem hala incelecek. Hemen şöyle ikiye katladım. İkiye katladığım hemen yufkamın içerisine şu şekilde iç harcımızdan şöyle oval bir şekilde ekleyin ki kenarları boş kalmasın yufkamızın. Saralım. Bu sarma aşamasında sıkı sarmayın. Şu şekilde şu alt kısmını en alta getirelim. Şöyle böreğimizin orta kısmını bu şekilde yapalım. Bu şekilde sararken de e, hamuru çok sıkı sarmayın. Şöyle kendi halinde çevirirseniz hemen ortasını bu şekilde yaptım böreğimizin. Hemen ikinci yufkamı da açtım. Şöyle ikiye katladım.
Şu şekilde iç harcını koyarken e, ovalimsi koyun bu şekilde ki böreğimizin uçları boş kalmasın. Şöyle. Dediğim gibi bu aşamada e, sıkı sarmayın. Elimden geldiği kadar e, detaylı video çekmeye çalışıyorum değerli takipçilerim. İnşallah sizi sıkmıyorumdur. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Şöyle bu uçlarını şöyle kenarını açalım. Uç kısmını şöyle birleştiği belli olmasın. İki ucunu kapatalım. Böreklerimizi bu şekilde açmaya devam edelim. Gerçekten hamurumuz o kadar kolay, güzel açılıyor ki yağlı bir hamur. Bu son yufkamız şöyle nasıl açıldığını inanın görüyorsunuz, o kadar kolay açılıyor ki. Yağlı bir hamur olduğu için gerçekten harika açılıyor. Bak. Açsam neredeyse baklava olacak. Kabartma tozu yok, maya yok. Harika bir börek olacak. Dilerseniz yapın, buzluğunuza kaldırın. Dilerseniz hemen pişirin. Dilerseniz ertesi gün pişirin. Hiçbir şey olmaz bu böreğe. Serin bir yere kaldırın. Bu kadar yeterli. Hemen şöyle son yufkamızı da ikiye katlıyorum. Şöyle kalan iç harcımı da İç harcını ıspanaklı da yapabilirsiniz. Dilediğiniz iç harcını yapabilirsiniz bu böreğe. Kıymalı da çok güzel olur. Dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Gerçekten harika bir börek tarifi. Bir defa deneyin. Kesinlikle beğeneceksiniz. Hemen şöyle son böreğimizde e, tepsimin boyutu kırk santim. kırk santimlik bir tepsiye yaparsanız e, ölçüsü tam bir tepsilik ölçü. Şöyle sallayarak yer açın. Elimizi bastırmadan. Dediğim gibi kırk santimlik tepsi ölçüsü böreğimin ölçüsü. Ölçüyü çoğaltıp azaltabilirsiniz. Şöyle tam bir tepsi böreğimiz oldu. Ee, hemen şöyle bir aparat yardımıyla bıçakla da kesebilirsiniz. Bu şekilde bir aparatla da kesebilirsiniz. Bıçakla kestiğimiz zaman biraz dağılıyor gibi oluyor. Şöyle böreğimizi keselim. Hemen üzerine yağımızı eritmeye geçelim. Görüyorsunuz, harika bir görüntü. Bak, güzel olacağı buradan belli. Hemen üzerine sosunu hazırlayalım. Şöyle. Hemen üzerine sosu için bir çay bardağı sıvı yağ, elli gram da tereyağımı erittim. Üzerinin köpüğünü kesinlikle alın. Bir de yağınızı çok fazla e, ısıtmayın. Sadece tereyağını eritin. Sıvı yağını onun üzerine dökün. Kesinlikle üzerine döktüğümüz yağımızı çok fazla ısıtmayalım. Eskiden cos diye bir ses çıkardı. Yağımızı kızgın dökerdik. O da baklavamızın, böreğimizin üzerini yakıyor gerçekten. Hazır baklavalarda, böreklerde rengi beyaz oluyor. O da yağı çok fazla ısıtmadıkları için. Bu da doğru bildiğimiz yanlışlardan değerli takipçilerim. Elimden geldiği kadar kendi bildiğimi sizlere tarif etmeye çalışıyorum. Şöyle, bu yağ kesinlikle fazla değil. İçerisine koymadığımız için biraz sonra içerisine çekecek. Hemen yüz seksen dereceye bakın. Görüyorsunuz, güzel olacağı buradan belli böreğimizin.
Hemen yüz seksen dereceye böreğimizi önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza gönderiyorum. Altı üstü güzelce pişinceye kadar fanlı ayarda alt üst ayarında yüz seksen dereceye de pişirelim. Değerli bacılarım, kardeşlerim, böreğimiz fırından çıktı. Hemen doku testini sizlere göstereceğim. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Kahvaltılarda, gün sofralarında gerçekten harika bir börek. İnanın soğumasını bekleyemedik. Şöyle hemen servis tabağımıza alalım. Doku testini görüyorsunuz. Bakın. Kat aralıkları sıcacık. Bakın. Pul pul çıtır çıtır. Harika bir börek. Hemen şöyle bakın. İçerisi yumuşacık, mayasız, kabartma tozu olmadan, maya olmadan görüyorsunuz. Gerçekten harika. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Abone olursanız, diğer kanallarımdan da beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Sizlerden destek bekliyorum. Şimdiden hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.